Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Bahar ve bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Şöyle azıcık yakınlaşıyor. Bak görüyorsunuz burada. Şimdi bunu getiriyorum. üç, iki, bir. Şimdi arkasını gösteriyorum. Tahmin edin. Azıcık böyle çevirdim. Şimdi böyle çevirdim. Labubu. Labubu açıyoruz arkadaşlar. Burada şeyleri var. Böyle şeyleri, e, karakterleri. Ama ben bir değişik aslında bilirsiniz. Bütün kızlar bence moru seçer. Ama ben zaten her zaman moru seçerim çünkü en sevdiğim renk mor olduğuna göre bu sefer değişiklik yapıp moru seçmeyeceğim. Bu sefer mor dışında maviyi seçiyorum. Bak şu mavi çok güzel gözüme girdi. Kulakları da farklı renk. Koyu mavi birisi, birisi de açık mavi. Hmm, tamam açarız o zaman. Ya benden günah gitti, açıyorum. Ay bak sinir oluyorum bunları böyle yapıyorlar ya. Açıyoruz, bak şöyle çıktı. Şimdi bunu buradan çıkartıyoruz. Şöyle bir şey çıktı. Bu çıkar mı arkadaşlar? Ama bu da çok güzelmiş bu. Gerçekten çok güzelmiş çünkü böyle hem şeyli ya. Ay açayım mı? Hadi açıyorum, açıyorum. Ben de bunu gitti. Açmadan önce hemen kanala abone olun. Dur, hangisini seçmiştik? Mavi. Hoppe. Mavi seçtik. Mavi. Bakmayacağım. Arkadaşlar. Bakmayacağım. İnşallah mavidir. Mavi mi arkadaşlar? üç, iki, bir. Aa, mavi çıktı. Ay, çok tatlı. Şuna bakın. Dur. Şuna bakın, çok tatlı. Şimdi kaç tane dişi var sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hmm, gördüğünüz gibi böyle bir labubu aldık.
Aa, burada bak. Böyle koyu mavi, açık mavi. Koyu mavi, açık mavi. Sizi seviyorum. Labubu bitiş, bitişi yapar mısın? Bir fotoğraf çekilelim. Hadi. Şöyle çekeyim. Çektim arkadaşlar. <clears throat> O zaman kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Gel Labubu, kaçalım. Kanala abone olun he. Kanala abone olun.